Ders bitmiş. O ne be? Bu yoktu. Bir kitap var. <gasps> Bu ne? Tövbe tövbe, bu ne? Tövbe. Bunlar ne? Önce kitabı oku. Önce kitabı oku. Önce kitabı oku. Korku kitabı. Okula geldim ve mumlar vardı. Ve ortada değişik bir şey gördüm. Evet, bu. Ama sakın o korkuyu başlatma. Korku başlarsa o gelir ve dünyayı korkunç bir şey yapar. Yazar. Aa, olamaz. Benim acilen bu korkuyu çözmem lazım. Hadi bakalım. Yapalım şu işi. Ama bu sandıktaki eşyalar Kabusun efsanesi. Evet, kabusun efsanesi. Tam yapıyorum ama. Hadi. Herogranos, Kokihanhanos, Herobrine. Ah! Ne oluyor? Ne oluyor? Korkunun kabusu ikinci seviye. Diğer seviyeye ulaşmam. Hayır.
Korku kitabı. Görüşürüz. Hadi bakalım. Çözelim bu işi. Sen şaka yapıyorsun. Rüzgar atlayışı. Bu neymiş? Rüzgar saldırısı. Kar topu ve... Oha, şaka yapıyorsun. <gasps> Yok artık. Hop. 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 Ama bir dakika. Bu ne?